Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal konut projesine başvuru sayısının saat dokuz itibariyle üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elliye ulaştığını açıkladı. Cumhuriyet tarihinin en büyük ve en kapsamlı sosyal konut projesi için başvurular hız kesmeden devam ediyor. on üç Eylül'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ayrıntıları açıklanan projenin adı İlk Evim, İlk İş Yerim olarak açıklandı. Dar gelirli vatandaşlar için hayata geçirilen proje kapsamında ilk etapta iki yüz elli bin konut yapılacak. Proje yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Bu kapsamda kiralardan daha az bir şekilde kredi ödeyerek ev sahibi olmak isteyen vatandaşlar projeye ilk günden itibaren yoğun ilgi gösteriyor. İlk gün başvuranların sayısı sekiz yüz altmış beş bine ulaşırken son gelen bilgilere göre başvuru sayısı üç buçuk milyona yaklaştı. Konuya ilişkin açıklama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi. Başvuru sayısı tam olarak üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elli. Bakan Kurum sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Milletimizin ilk evim, ilk iş yerim projemize inancı tam. Projemize başvuranların sayısı üç buçuk milyona yaklaştı. Başvuru sayısı tam olarak üç milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz elli. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu güveni boşa çıkarmayacağız. Manisa'da ise konut başvurusu sayısı üç bini aştı. Başvurular devam ediyor.